Kuvvetli asitlerde pH hesaplamaları. Kuvvetli asitler %100 ayrışma reaksiyonu verirler. Kuvvetli bir asitin molar konsantrasyonu verildiğinde molarite değeri aşağıdaki pH formülünde hidrojen iyonu konsantrasyonu bulunduğu yere aynen yazılır. Örneğin 1 molar hidroklorik asit için pH'ını hesaplayabiliriz. Hidroklorik asit suda %100 ayrıştığı için başlangıçta 1 molar olan hidroklorik asit ayrıştığında 1 molar hidrojen iyonu ve 1 molar klor iyonu oluşur. 1 molar hidroklorik asitin pH'ını hesaplamak için pH eşittir eksi logaritma hidrojen iyonu formülünde hidrojen yerine verilen molar konsantrasyonu yazılır. Yani 1 yazılır. Bu formülden 1 molar hidroklorik asitin pH değeri 0 olarak bulunur. İkinci örnekte ise 1 molar sülfürik asit için pH değerini hesaplayınız. Öncelikle sülfürik asitin suda ayrışma reaksiyonunu yazarsak 1 mol sülfürik asitten 2 mol hidrojen iyonu açığa çıktığını görebiliriz. Bu yüzden pH hesaplamasında hidrojen iyonu konsantrasyonu 2 molar olarak alırız. Sonuçta sülfürik asit için pH eksi 0,30 olarak buluruz.
Videolarımızın devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.